Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Bu kanalda size e, oyun videoları çekeceğim. Arkadaşlar bugünün ilk oyunu Naruto Ultimate Ninja Storm. Bu oyunu ben Play Store'da gördüm. Yani videosunu falan izledim. Bayağı güzeldi. Bu oyun paralı olduğundan ben de Google'dan nasıl bedava yükleneceğini öğrenip dedim. Hemen oyunumuza geçeceğim. Bu arada arkadaşlar şu iki oyunda e, sizin için videosunu çekeceğim. Neyse. Hemen oyunumuz burada. Girelim bir dakika. Sesini biraz kısacağım çünkü oyun bayağı bir sesli. Arkadaşlar giriş ekranını pek göstermeyeceğim. Yani bayağı bir zaman alıyor. Hemen geçeceğim burayı. Arkadaşlar ben ilk önce ayarlardan ee, müziği kapatacağım. Çünkü çok fazla ses alıyor. Bir dakika. Bunu çok şey yapmayalım. Tamam, bu iyi. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben direkt Free Battle modunu oynayacağım. Yani istediğin savaşçıyla istediğin dövüş yapabiliyorsun. Ben direkt Naruto'yla savaşacağım. Neyse. Savaşacağım derken yani Sasuke olacak rakibim. Şimdi. Bu arada arkadaşlar Ultimate Mission modunda da e, görev yapıyorsunuz. Öyle. Hemen modumuza girelim şöyle. Şimdi karakterim Naruto olsun. Kostüm almayacağım. Ee, mod dokuz kuyruklu tilki modu. Buna gerek yok. Zaten yapabiliyorum. Şimdi hmm, kimi alsam? Şöyle bir bakayım bir dakika. Hmm, Kakashi'yi alacağım. Ve bir de Sakura'yı alacağım. Umarım ismi Sakura'dır çünkü çok fazla Naruto karakterleriyle ilgili pek bir şey bilmiyorum. Neyse. Rakibim Sasuke. Onda modu var ama zaten ya da dur lan. Ama gerek yok ya. Beni direkt yener. Neyse. Ee, ona da Lee mi versem? Ya da dur. Gaara'yı vereceğim. Bir dakika. Ya of, hay benim sakar kafam ya. Rakibim Gaara oldu arkadaşlar, özür dilerim. Neyse. Bugünlük böyle olacak mecburen. Hmm. Direkt rastgele seçmeliyim. Normalde Sasuke rakibim olacaktı ama benim sakar kafam yanlışlıkla Gaara'yı seçmişim. Neyse. Şimdi dövüş alanı olsun. Dövüş alanımız, bir dakika. Nereye seçsem ya? Burayı. Evet. Şimdi başlayalım. Evet. Hemen, hayır ya, kaçtı. Hemen Jujutsu yapıp canımı azaltmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu Jujutsu çok iyi. Ya umarım doğru söylüyorumdur. Çünkü pek bir şey bilmiyorum. Oha lan, bayağı bir canını götürdü ha. Sanırım şimdiden yenileceğim. Hemen item olarak noodle yedim. Benim bu sayede artırabiliyorum. İtem var. Oğlum canım bayağı bir azalacak lan. Ben bunu kolay bir rakip zannediyordum. Ama değilmiş.
Kaçmasan olmuyor mu ya? Evet. Hadi çok az canı. Evet. Arkadaşlar şimdi dokuz kuyruklu tilki modumu açacağım. Çünkü anca böyle oynayacağım. Evet. Şimdi sonu Rasengan'la bitiriyorum direkt. Abi Rasengan çok iyi ya. Evet, kazandık. Arkadaşlar bugünün videosu biraz kısa oldu. Neyse. Ee, bu arada yarın on dokuz Mayıs. Hmm, okullar resmi tatil ve şu an iyi bir şey. Neyse. Herkesin bu arada bayramını kutluyorum. Herkese görüşürüz.